Selamlar arkadaşlar. Size daha önce bazı şeyler konuşmuştum, söylemiştim. Zaten ilk biz söylüyoruz. Ne demiştik? Bakın burada notlarımı almış. İstanbul konuşmuştum bir sene önce. Ne demiştik İstanbul hakkında? Önümüzdeki yıllarda ben İstanbul'un artık şaşasını kaybedecek diye düşünüyordum. Neden böyle düşünüyordum? Artık o kadar çok insan yükü birikti ki o şehir kaldıramıyor arkadaşlar. Yok yol yapıyorum, yok alttan şey yapıyorum, yok tren yapıyorum, yok tramvay yapıyorum, yok metro alttan geçiyor. Yok abi, yok. Kaldıramayacak. Yani ben bunu niye bağlıyordum geçen yılda? Yani önümüzdeki yıllarda nasıl bir olay çıkabilir diyordum. Ben şöyle düşünüyordum. Kuraklık çıkabilir diye düşünüyordum. Kuraklık, su yetmemezlik çıkıp insanların İstanbul'dan akın akın çıkacağını düşünüyordum. Ancak öyle olmadı. Ne oldu arkadaşlar? Deprem oldu. Deprem korkusuyla şu an insanlar bu şekilde. Bir de ekonomik nedenlerle, ekonomik kaygılarla öyle söyleyeyim. Ekonomik kaygılarla İstanbul'dan çıkış yapıyor. Zaten biz bunları tahmin ediyorduk. Bir yarısını tahmin ediyor. Yani bir şekilde çıkacaktı. Ben zaten şunu düşünüyordum. Önümüzdeki yıllarda artık paylaşımlı ev diyordum. Paylaşımlı ev ne demek? Yani artık bir kişi 3 tane odalı bir evde durmayacak kardeşim. Bir kişinin hakkı bir oda olacak. Önümüzdeki süreç bunu gösterecek diyordum. Ne oldu? Ekonomik sıkıntıdan dolayı kiralar çok yükseldi. Şu an o tarafa gidiyor ama insanlar ısrarla direniyor. Ev paylaşmamaya, ev kiralamaya çalışıyor. Ancak ev kiraları çok arttı. Amerika'da bu böyle arkadaşlar. Ev vergileri çok yüksek olduğu için insanlar o vergiyi ödeyemediği için, yani ev almak mantıklı bir para yatırım aracı olmadığı için adam öyle bir ev almış bulunduğu zaman birilerinin elinde oluyor bu ev. Ne yapıyor? Onun şeyini çıkarabilmek için, masrafını çıkarabilmek için evin odasına kadar kira yapıyor. Ne yapıyor? 3 odası varsa 3'ünü de oda oda kiralıyor. Niye? Çıkmıyor. Vergisi çok, masrafı çok, faizi var. Kazançlar çıkartmıyor bunu. Anlatabiliyor muyum? Çok yüksek meblağlar ödüyorsun eve. Geri dönüş süresi çok uzun oluyor falandı filandı. Yani Amerika'da böyleydi. Şimdi bizim Türkiye'de ucuzdu bu evler. Ucuzken kimse almıyordu, satmıyordu, kiralamıyordu. Ya nasıl olsa ucuz diyorsun, ucuz bir kira bulurum diyorsun. Şu an kira dahi bulunmuyor. Yani kiranın bulunmama nedeni ayrı. Kiranın bulunmama nedeni kira fiyatlarını baskılamak arkadaşlar. Niye? Kira fiyatlarını baskılıyorsun. Diyorsun ki %25'ten fazla zam yapamazsın. İnsanlar evlerini kiraya vermiyor. Ben de öyle düşünüyorum işin açıkçası. Evimden çıkaracağım kiracıları, boş kalsın. Anlatabiliyor muyum? Yani boş kalsın.
Dolayısıyla adam oraya gidiyor, dolar yatırıyor. Dolar yatırıyor. 3 ayda %40, %50 para kazanıyor. O kazandığı paranın vergisi yok. 3 kuruş orada kiracı kira ödeyecek. Adam diyor ki yok kirayı ne yapamazsın? Arttıramazsın. Kira aldıysan bunun vergisini ödersin. Böyle bir düzensiz, böyle bir ahlaksız sistem olur mu arkadaşlar? Ne yazık ki insanlar bu halde. Bu sefer ev sahipleri kiralamak istemiyor. Niye? Başına bela oluyor. Birbirini vuruyor insanlar. Böyle bir ahlaksız sistem olabilir mi? Neyse. Demiştik zaten biz bunları. Kiralanamayacak. Ekonomi bozulacak demiştik. Kira paylaşımlı hale gelecek. Yani bir ev değil de iki odalı bir ev değil de o evin bir odasını tutabileceğin gücün kalacak demiştik ve o gün bugün geldi. Ve gelecekte daha kötüsü gelecek arkadaşlar. Bu şekilde kira piyasasında oynandıkça, böyle kurcalandıkça daha kötüsü gelecek. Yani İstanbul'dan çıkışı ben kuraklık gibi bir şey, yani susuzluk geleceğini düşünüyordum. Sular kesileceğini düşünüyordum. İnsanlar kaçacak, bir noktada dayanamayıp kaçacak diye düşünüyordum. O noktaya kadar gelmedi. Sadece işte ekonomik sıkıntılar yetti yani. Yani bir de ekonomik sıkıntının dışında yokluk da olabilir. Su yokluğu falan. O zaman asıl mesele arkadaşlar. Olabilir mi? Olabilir. Olabilir. Su yokluğu olabilir. Ben öyle düşünüyordum zaten. Sudan kaynaklanacak diyordum. Ama bu şu değil. Ekonomik sıkıntı geldi. Su öbür tarafa gitti. Hayır, bu değil. Yani su yokluğu her zaman olabilir. Bu sene olmayabilir. Seneye de olmayabilir. Ertesi sene olduğu zaman zaten kaçarı yok bu işin. Yani su yukarıdan yağmur yağmadığı zaman, barajlar dolmadığı zaman kaçarı yok. Susuz kalırsan çok fena, fena olur. Yani bu şeye bakmaz yani. Ekonomik sıkıntıya bakmaz. Ekonomide kredi çekersin, yine ev kiralarsın. Borç alırsın, yine kiralarsın. Yani borç alırsın, kredi kartından yine yiyeceğini alırsın. Ama su yoksa, gelmiyorsa onu parayla da alamazsın. Paran olsa da alamazsın. Onun için o bölgeden kaçarsın. Ben öyle düşünmüştüm ama o düşüncemden önce kiralar. Şimdi ekonomik sıkıntılar baş gösterdi. Ben size not aldım. Mesela insanlar diyor ya, hani konut satın alırsan 35 yılda geri döner. 30 yılda geri döner. Bilmem kaç yılda geri döner. Şimdi arkadaşlar ben bunu denedim, testini yaptım. Öyle 30, 40, 50 yıllarda geri dönmüyor. Ben size şunu söyleyeyim.
Mesela örnek vereceğim. Bir tane bodrum kat daire. Bodrum kat daire satın aldım İzmir'den. 2015'in Eylül Ekim'iydi. 2015'in Eylül Ekim'iydi. Şimdi 2015'in Eylül Ekim'inde aldığım bodrum kat 11 sene sonra ne olur sizce? Kendini amorti eder mi? Hani 30 senelerden bahsediyorlar ya amorti etme. Ben size şunu söyleyeyim. 11 sene sonra hangi seneye tekabül ediyor? 2026'ya. 2026'da kendini amorti eder mi? Bunu konuşacağım. Benim tahminim 2026 yılında o evin kirası, bir aylık kirası 100 bin lira olacak. Yani benim 11 yıl önce satın aldığım ev 11 sene sonra bir aylık kirası o aldığım fiyata denk oluyor. 11 sene boyunca aldığım kiralar değil bakın. 11 sene sonunda bir ayda aldığım kira o ilk başta aldığım ev fiyatını amorti ediyor arkadaşlar. Yani şimdi sen diyeceksin ki 2026'da 100 bin lira nasıl kira alacaksın? Şu an ben şöyle söyleyeyim. 2023 yılındayız. Şu an 10 bin lira kirası var. Yani İzmir'de şu an ev kiraları 20 bin lira arkadaşlar. Hadi biz 10 bin lira dedik. 2023'teyiz. Önümüzdeki seneye kadar enflasyon ne olacak? %123 olacak. %120, %130 olacak. Yani bu ev kiraları ne olacak? Enflasyondan daha çok artacak arkadaşlar. Hadi iyimser tahmin ettik. %150 arttı diyelim. O da bugün 10 bin olsun, 20 bin saymıyorum. 2023'te 10 bin olsun. Şu an 20 de ben ondan hesaplıyorum. Önümüzdeki sene ne olacak? 25 bin olacak kirası. 2024'te. Önümüzdeki sene yaz 25 bin olacak. Önümüzdeki yaz 25 bin olacak. Ertesi sene bir %100 daha enflasyon göreceğiz. O zaman 25'ten 50 bin olacak. 2025'te. 2026'da bir daha %100 olursa artık 100 bin olur. 100 bin TL olur. 2026 kirasının bir ayı aylık kirası konutun ilk başta satın aldığın konutu öder hale gelecek arkadaşlar. Kaç sene sonra? 11 sene sonra. Yani diyebilirsin ya kesin olmaz diyebilirsiniz. Sen diyebilirsin. Sen 30 yıllık kirayı topla dersin. Anca öder kendini dersin. Hani diyorlar ya İstanbul'a 35 yıl geri dönüşü var. İşte 30 yıl geri dönüşü var. Olabilir. Bugün için olabilir. Ancak 7-8 yıl, 10 yıl önce konut alan insanlar için öyle 30 yıl değildi arkadaşlar. Ne yazık ki bu işler böyle. Eviniz yoksa yandınız diye bir evi olmayan yanacak diye video çektim 6 ay önce.
Bugünlerde herhalde anlaşılıyor. Yani evi olmayan, mesela çocuğunuz üniversite kazandı, büyük şehire gitti. Hani diyorum ya, evi olmayan yanacak. İşte o yangınlar şimdi şimdi ortaya çıkıyor. Hani iş işten geçti. Yani şu an zaten konut 1 milyon edecek bir konut 2,5 milyondan aşağı satılmıyor. Yani bunun anlamı şu. 1 milyon ediyor ya bugün. 2,5 satılıyorsa o önümüzdeki senenin enflasyonu da hesaplanıyor. Önümüzdeki sene sonunda edeceği rakamı bugünden satıyor adam. Öyle oluyor. Önümüzdeki sene %130, %150 gibi bir enflasyon olacak arkadaşlar. Tabii bunu geçen ayları da hesaplıyoruz. Yani geçen ay sadece %13, %14 aylık bazda bir enflasyon oldu. Bu böyle artarak devam edecek. O %13'lük her ay katkı yapacak. Yani geçen ayın %13, %14 bir rakamı var. Her aya katkı yapacak o. Yani diğer aylar da %10, %10 gelirse 12 çarpı 10'dan %20 ediyor zaten. Ciddi bir enflasyon olacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla şeyler azalmayacak. Ekonomi düzelmeyecek arkadaşlar. Yani ekonomi niye düzelmeyecek? Kur korumalıdan dolayı ekonomi düzelmeyecek zaten. Daha kötüye gidecek. Dolayısıyla daha önce alan aldı zaten. Bugün almaya kalkan adam için kötü bir şey var. Ederinin 2,5 katını satıyorlar. En az 2,5 katına satıyorlar. Ha, bu birinci kötü bir şey. Yani gelecek yılların fiyatını alıyorsun. İkinci kötü bir şey, yani ikincisi aklıma gelmedi. Yani her taraftan ikinci kötü bir şey, o da kredi faizi olanları artık 3. Yani hani siz 0.99'lardan almıyordunuz ya kredi faiz oranlarını. Şimdi devlet bankaları ben sana 2'den veririm faiz oranı diyor. Ama 300 bin 400 bin veririm diyor. Kardeş konut 2 milyon 3 milyon. 300-400 o adamın işini görmeyecek. Demek ki ondan alamayacak. Özel banka veririm diyor. 3'ten veririm diyor. Piyasa yani faiz oranı 3'ten veririm diyor. Şimdi bu da ikinci en büyük kötü şey. Demek ki bunlar olmasa arkadaşlar yani konut fiyatı daha da artacak. Yani bu kadar baskılamaya rağmen, kredi vermemeye rağmen konut fiyatları bu kadar yukarıdaysa, yani ederin 2,5 kat üzerinde satılıyorsa, eğer faizleri biraz düşürseler ederinin 3 katına çıkacak. Dolayısıyla işler düzelmeyecek. Yani kur korumalıdan dolayı niye diye sorarsanız kur korumalı şu arkadaşım. Kur korumalıda 25 milyar dolar mı var? Ne varmış? 3 trilyon TL. Şimdi 3 trilyon TL varsa ne olur?
Yani kur ne kadar artarsa o kadar para basıp piyasaya vereceğim. Piyasaya para basıp vermek demek enflasyon demek. Zaten memuru, amiri, herkese %100, %50 zamları yapıldı. Dolayısıyla o kadar piyasaya para girdi ki şu an onun arkası da gelecek demek. Dolayısıyla ekonomi düzelmeyecek. Hani düzelecek mi düzelecek falan diyorlar ya, öyle öyle şeylere karnımız tok. Ekonomi düzelmeyecek. Dolayısıyla bizim burada yapmamız gereken bir şey var mı diye sorduğumuzda yok. Yapamazsın. Yani ev almaya kalk alamıyorsun. Yani çünkü kredi çeksen kredi çekemiyorsun. Hadi param var, 1,5 sene sonranın fiyatını sana veriyorlar. 1,5 sene sonra düzeleceğini biliyor mu ülkenin? Hayır, düzelmeyecek. Yani ne yaparsak arkadaşlar, aşağı tükürsek yukarı tükürsek her şey değişiyor. Dolayısıyla bir şekilde düzelmeyecek. Düzelmeyecek ve düzelmeyecek. Peki ne yapacağız paramızı? İşte benim şahsi olarak kendim düşündüğümde paramın %90'ı zaten bu taşınmazlar zaten. Ben böyle park ettim, bekliyorum. Yani ben paramın %90'ını borsadaydı. İşte borsadan para kaybettim ya da kazandım. Sonra şimdi konut alayım, konut da artsın. Böyle bir şeyin içinde değilim zaten. Konut fiyatları çok arttı. Bunu çok önceden alan kazandı. Çok önceden, yani çok önceden 2020'de ve onun öncesinde alanlar düşük faizle de aldı insanlar kazandı. Ama şu an alan kazanır mı? Bilmiyorum. Yani ne kazanır bilmiyorum. Yani ne olur en fazla? 1,5 sene sonranın fiyatını alırsın. 1,5-2 sene sonra zaten enflasyon düşecek bir noktada. Belli bir noktada mantığa oturacak, düşecek. Ondan sonra zaten çok bir şey kazanamazsın. Orada bir durgunluk başlar. Yani 1,5 senenin sonranın fiyatını aldın ya. 1,5 sene sonra bir durgunluk başlar. Orada sen kazanamazsın artık. Yani kazanırsın da çok kazanılmaz. Dolayısıyla arkadaşlar her şeyin de bir şeyi var. O 5 sene önce, 10 sene önce alıp alıp biriktirenler bugün faydasını görüyor. Ancak bugün alanlar faydasını görür mü bilmiyorum. Görür mü bilmiyorum yani. Hani bir miktar görür ancak hani ciddi bir şekilde görmez arkadaşlar. Herkese iyi günler.